İyi günler arkadaşlar. Nursel ile Örgü Saati'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere çam ağacı yapımını anlatmaya çalışacağım. Çam ağacını yılbaşı süslerinde ve toka yapımlarında kullanabilirsiniz. Bunun için yeşil ipimiz var. Amigurumi iplerinden. Kahverengi ipimiz var. <clears throat> Ya markası çok önemli değil ama bu amigurumi iplerinden olursa yapımı da güzel oluyor ip şeylerin örmesi falan. Ondan sonra süsleri için sarı simli iplerimiz var. Dantel iplerinden. Kırmızı ve beyaz ipe ihtiyacımız var. Kırmızıyla beyaz ipimiz normal, bu ipleri böyle ikiye ayırarak, bunlar 4 kat, şu şekilde 2 kat ayırarak onların işlemelerini, süslemelerini uyguladım. Şimdi örmeye başlayabiliriz. Şimdi şu kısımdan başlıyoruz. Yani şu şekilde öreceğiz. Buradan değil de bu dar kısımdan örerek genişleteceğiz. Benim tığım da 2 numara 2.2 milim. Tabii siz elinizin ayarına göre, ipinizin kalınlığına göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir sihirli halka yaparak ilmeğimizi alarak başlıyoruz. Buraya bağlantımızı kurduk. 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3. Şimdi sihirli halkamızı sıkıyoruz. Sıkarak bir zincir çekerek geriye dönüyoruz. Şimdi burada yapmış olduğumuz sık iğnelerin iki katına değil de arkadaki olan tek katına batıyoruz. Ve bunu batarken bir tane buraya, bir tane buraya, orta kısmına da 3 tane yapacağız. Çam ağacımızı genişletmek için orta kısımdan sürekli burada 2 kalır, burada 2 kalır. Orta kısmında 2, 2, 4, 5 tane olur. Mesela ortasındaki 3. kısma sürekli hep üçer tane veya 4. Sık iğnesine, diğer sırada 5. sık iğnesine hep üçerli batacağız. Şimdi bir tane sık iğnemizi yaptık. Orta kısmında ikinci sık iğnemize 3 tane sık iğne yapacağız. 2, 3. Ondan sonrakine bir tane sık iğne yapacağız.
Şimdi yine bir tane zincir çekerek ters geri dönüyoruz ve bu sıramızda arttırma yapmadan gidiyoruz. Yine iki tane sık iğneye değil, ilmeğe değil, tek arkadaki ilmeğe tek katına alarak örüyoruz. 2, 3, 4, 5. Şimdi arkadaşlar bir tane zincir çekerek tekrardan geriye döndük ve bunda bu sırasında iki tane sık iğne yapıp üçüncüsüne 3 tane sık iğne yaparak devam edeceğiz. Birinci sık iğnemizi yaptık, ikinci sık iğnemizi yaptık ve üçüncü sık iğnemizde 3 tane sık iğne yapıyoruz. Ve sonra yine 2 tane sık iğne yaparak bu sıramızı bitiriyoruz. Yine tekrardan bir sık iğne, bir zincir çekerek geriye döndük. Bu sıramızda da hiç arttırma yapmadan sık iğnelerimizi yapıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7. Yine tekrardan bir sık iğne çekerek geriye döndük ve şimdi burada arttıracağız yine orta kısımdan. Ve bu sıramızda da 3 tane sık iğne yaparak dördüncüsünde arttırmaya başlayacağız. 2, 3 tane sık iğne yaptık. Orta kısma geldik ve buraya da 3 tane sık iğne yapıyoruz dördüncü sık iğnemize. Yine burada 3 tane sık iğnemiz kaldı. Onları da 3 tane yapıyoruz. 1, 2, 3 burada, 3 burada, 3 tane de orta kısımda arttırdığımız yerde olarak 9 tane sık iğnemiz oldu. Ve yine bir tane zincir çekerek arkaya döndük. Burada da hiç arttırma yapmadan düz örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tane sık iğne çekiyoruz ve şimdi yine arttıracağız. Bu arkalarına battığımız için görünüyor mu bilmiyorum ama şurada hep böyle yol yol çizgilerimiz oluşuyor. İkisine birden batmadığımız için. Şimdi yine bir tane zincir çektik ve yine sık iğne batıyoruz hemen dibine. 1, 2, 3, 4, 4 tane sık iğnemiz var ve beşincisine 1, 2, 3 tane aynı yere sık iğne yaptık. Sonra yine 4 tane sık iğne yaparak devam ediyoruz. Bu sıramızda da <clears throat> 8, 9, 10, 11 tane oldu. Şimdi arkadaşlar yine tekrardan bir zincir çektik ve arkaya döndük. Bunu da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şimdi aynı şekilde bir tane daha, bir sıra daha yaparak 13 tane sık iğne elde edeceğiz. Buraya şimdi 5 tane yapıyoruz. 2, 3, 4, 5. 6. sıramıza, 6. sık iğnemize 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1, diğer kısmına da yine 5 tane yaparak 13 tane sık iğne elde ettik. <clears throat> Siz bunu büyüklüğünü istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Ama ben bunların ipi biraz kalın olduğu için bu kadar yeterli diye düşündüm tokaların üzerine. Ve başka bir şeyler uyguladık. Onların üzerine süs olarak kullanacağım. Büyüklüğü iyi geldiği için bu büyüklükte bıraktım. 11, 12 ve 13. Benim için bu büyüklük ideal arkadaşlar. Yine aynı şekilde devam ederseniz hep bu orta kısımlarda iki kenarda bu 13 tane sık iğne olan da 5'er tane kaldı. Daha sonra hep ortalarda arttırarak ikişer ikişer veya üçer üçer artacak arkadaşlar. Şimdi ben bu yeşil ipimi kesiyorum. Ağacımızın üst kısmı oldu. Şimdi şu kısmı yapalım. Kahverengi ipimizi alıyoruz.
Ve şu arttırmış olduğumuz orta kısmı buluyoruz. Buradan 1, 2, 3, 4, 5. Buradan da 1, 2, 3, 4, 5. İki taraftan da beşer tane bırakarak arttırmış olduğumuz kısma tığımızı batırarak ilmeğimize oluşturup ipimizi ileri alarak ağacın sap kısmını yapıyoruz. 1, 2 tane zincir çekiyoruz. Üzerine alıyoruz. Aynı zincire battığımız kısma bir tane trabzan yapıyoruz. Ondan sonra üzerine alıp ikinci sık iğnemizi yapıyoruz. Ve bir tane daha yapıyoruz. Üçüncüsüne yaptık. 3 tane sık iğne trabzan yaptık. Siz bunu isterseniz sık iğne olarak da yapabilirsiniz ve bunu tekrardan iki zincirle aşağı inerek ve üçüncü trabzanımın dibine batarak ilmeğimi bağlayarak bu şekilde gövdesinde yaptık. Evet, ağacımız oldu arkadaşlar. Bu şekilde şimdi süslemelerini yapalım. Yine hatırlatayım. Yaparken şu kısımlarda çizgiler var. İki tane ilmeğimizi değil de ilmeğin arka kısmındaki ilmeği alırsak, tek tek ipini alırsak bu şeyler oluşuyor. Çizgiler oluşuyor. Şimdi daha önceden ben hazırlamıştım. Şu şekilde sarı simli ipimiz var. Ben onu iki kat iğneme geçirdim ve burasına düğümümü attım. Şurada düğümümüz var ve arkasını çeviriyorum. Çevirdikten sonra bu kısımdan şu şekilde batıyorum. Düğümlediğim kısımdan da ilmeğimi sabitliyorum. Ön yüzüne çevirip şu kısmıma batıyorum. Onu siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ve şuraya gelip çapraz şu kısımdan geçiriyorum. Sonra bu kısımdan geçirip şu şekilde.
Şöyle tek sıraları oldu. Şimdi buradan geriye doğru geleceğim. Buradan alıp iğnem arkada, arkada bu kısma geleceğim. Tam buraya değil, şimdi böyle çapraz geleceğimiz için buraya getirdim. Evet. Şimdi bunu da aynı şekilde getirelim. Onu da buradan gelerek bu kısma, altını da göstereceğim iplerini ve bu kısma gelerek şeklimizi oluşturduk. Bu şekilde. Şimdi arkaya geçtik. Arkadan da bu şekilde oldu. Buradan da bu ipimizin işi bitti. İpimizi bağlayarak şu şekilde sabitleyelim. İplerimizi içine çekmediğimiz için biraz zorlanıyoruz ama siz çekerek yapabilirsiniz. İplerini temizleyip şöyle içinden de geçiriyorum ben. Ve bunun için de bu ipler biraz daha ince olduğu için çakmağımızla bunları yakarak yapıştırıyorum buraya kaçmasınlar diye. Bu şekilde. Şimdi dediğim gibi kırmızı iplerimiz var, beyaz ipimiz var. Yine kırmızı ipimizin ben iki katını aldım. 4 katlıydı. 2 katını aldım. Yani 4 katlı yaparsak kalın olur. Uç kısmına düğüm atıyorum. Düğüm attıktan sonra yine tersini çevirerek sağ kısımdan ilmeğimi aynı şekilde düğümün içinden geçiriyorum. Sağlamlaşması için. Çünkü yün olunca ip de ince olunca diğer kısımdan üst taraftan çıkabilir. Bunu bu kısımdan başlayarak şu şekilde ipin üst tarafına gelecek şekilde iğnemi aldım. Buradan tekrardan bu şekilde buraya geçirerek ve ipimi iğnemin üzerinden şu şekilde dolandırarak ipimi Çekiyorum. Evet. Bu şekilde bir tane damlamızı oluşturduk. Şimdi hiç ipimi kopartmadan yine iğnemi alta geçirdim. Şimdi bu iplerimiz de kaymasın diye. Şimdi buradaki çapraza yapıyorum aynı işlemi. İpin üst kısmına iğnemi batırıyorum. Ya o tabii bana öyle kolay geldiği için öyle yaptım. Siz farklı şekillerde uygulayabilirsiniz. Düz renk yapabilirsiniz sarıdan. Bu şekilde bunu tekrardan alttan geçirerek üst kısmına geçirdim. Hem bu iplerimiz de oynamasın diye şu şekilde. Evet. Kırmızı ipimiz bitti. Onu arkaya sabitleyelim. Yine arkadan bu ipleri, bu yün iplerini yakmamıza gerek yok. Onların kayma riski yok. Şöyle birkaç yerinden ipimizi ilmeklerimizin arasından geçirdik mi kaçma ihtimalleri yok. Evet. Kırmızımız oldu. Şimdi beyazımızı yapalım. Şimdi yine beyazımızı aldık. Buna yine düğümümüzü atıyoruz. Şimdi beyazımızı yapacağız. Beyazlarımızı da bu batmadığımız iplerin üzerine batacağız. Yine beyazımızı da sol taraftan geçirerek ilmeğimizi yine ben içinden geçiriyorum. Oldu. Aynı şekilde ipin üst tarafına yapıp, yani arkadaşlar, yani bunda yapılmayacak hiçbir şey yok. Gerçekten çok kolay ve çok basit. Yani tığ işi bilenler bu işi rahatlıkla yapabilir. Bazen anlatım şekilleri farklı oluyor. Anlama şekilleri de farklı oluyor.
Şimdi bu üst kısımda ipin ikisini birden bağladığımız için şey yok ama ben onu eşit olsun diye, üçer tane olsun diye bu orta kısmına yaptım bir tane. Bu da güzel oldu. İpler karıştı. Evet. Bu da bitti. Bunu da arkadan aynı şekilde siz iplerini temizleyerek yapın. Ben önce öyle yapmıştım. Daha kolay oldu. İplerini temizlemeden ipler iplere giriyor. İnsanın ellerine takılıyor ipler. Temizleyerek yaparsanız işleme işini daha rahat çalışırsınız. Evet. Bu kısmı da oldu. Şimdi şu üstteki sarı simli kısmını yapacağım. Uç kısmını. Onun içinde işte işlediğim ipten, o ipler de bu şekildeydi. Onu yapalım. Bunun içinde ince tığ lazım ama benim yanımda yok şu anda. Ben kalın tığla yapacağım. Yani normal dantel tığlarıyla veya bunu işleyerek de tepesine ya uç kısmına bir şey koyabilirsiniz. Şimdi olursa yapmaya çalışacağım bununla. Buna bağlantımızı yaparak iplerimizi yine içinde saklıyoruz. 5 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5. Buraya 3 tane içine alalım ipimizi. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. 3 tane pupuk yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Siz yapabilirseniz iğne ile daha farklı bir şeyler yapabilirsiniz üzerine. Evet. Bir tane zincir çektik ve ipimizi keselim. Evet arkadaşlar, çam ağacımız bitti. Bu şekilde.
Bu şekilde arkadaşlar. İpli olanı değil de ipsiz olanı göstereyim. Evet, yapımı çok kolay, çok güzel, çok şık. Yani dediğim gibi istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Her yerde kullanabilirsiniz. Önümüzde gelen yılbaşı yapıp çocuklarınızın saçına takabilirsiniz. Hediye yapabilirsiniz. Yani benim söyleyeceğim, anlatacağım bu kadar. Size iyi günler, kolay gelsin.